Müsait misin? Kahve getirdim.
Gelsene.
Abinin sana verdiği defter mi?
Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Nedir bunlar Esra Allah aşkına? Bir sürü formül, sayı. Bu defteri bana niye verdi ki? Bütün bunları çözmek onun işi.
Tamam, sakin ol. Nihat abi böyle istediyse vardır bir sebebi.
Korkuyorum Esra. Ben abimi daha önce hiç böyle görmedim. Sanki pes etmiş gibi geldi. Çocuklar ölüyor dedi, duydun değil mi? Eğer onlar ölmeden istediğimizi alamazsak ne olacağını sen de biliyorsun.
Biliyorum.
Ben her şeyimi kaybettim zaten. Bir kayıp daha veremem. Gerekirse bütün çocukları feda ederim.
İlk dersini hala unutamıyorum. Keşke kameraya alsaydık. Okullara gönderirdik. Öğretmen adaylarını ders niyetine izletirlerdi.
Yok canım. Abartılacak bir şey yok o kadar.
Hiç de abartmıyorum. Sende doğuştan bir yetenek var. Çocukları kıskandım inan ki. Keşke ben de senin öğrencin olsaydım.
Küçük büyük herkese açık kapımız her zaman.
Ha şöyle. Gülümse biraz. Sana surat asmak hiç yakışmıyor biliyor musun? En başta bu gerginliğin ilk kez öğretmenlik yapacak olmana bağlamıştım ama sanırım bununla bir ilgisi yok. Ailevi mevzular mı?
Öyle de diyebiliriz.
Tatsızdır, bilirim. Bak, henüz yeni tanıştık ama şunu bilmeni isterim ki eğer bir faydam dokunacaksa seni her zaman dinlemeye hazırım. Ağzım çok sıkıdır. Bana güvenebilirsin.
Sana güveniyorum zaten. Heh, çocukları bekletmeyelim.
Peki ama elimden bu kadar kolay kurtulabileceğini sanma. Canını sıkan şey her neyse öğrenmeden seni rahat bırakmayacağım.
Tamam, ben belki bir gün her şeyi anlatırım sana.
Tamam. Sabırlı bir dostumdur. O güne kadar beklerim.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.